Kullandığı kelimelerin anlatmak istediklerine yetmediğini derhal fark ediyor. Çünkü Atatürk çok müthiş bir hatip. Şimdi 24'teki zaten ötekilerin devamıdır, başka bir şey değildir. Tabii biraz sert bir çıkış oluyor. Herkes öz Türkçe kelimeler bulmaya falan çalışıyor. Bilinçlenme açısından önemli bir şeydir. Ama sunulan kelimelerin büyük bir kısmı kullanılmamıştır. Hatta Atatürk de söyle ve demeçlerinde mevcut. Yaptığı bazı konuşmalarda söyledikleri, kullandığı kelimelerin anlatmak istediklerine yetmediğini derhal fark ediyor. Çünkü Atatürk çok müthiş bir hatip. Kelimelerini çok güzel seçen birisi ve kelimelerin ses tonundan başlayarak her şeyden yararlanan bir insan. Yetmediğini fark ederek o şeyi bırakıyor. Yani dil kendi şeyini, Türk Dil Kurumu'nu kurmak suretiyle bunu bir ilmi heyete devretmeyi daha uygun buluyor. Zaman zaman maalesef işte çıkışlar oluyor. Halk zaten Türkçeyi konuşuyor evinde. Öz Türkçe akımını başlatan, yani asıl böyle şuurlu olarak başlatan Ataç'tır. Ve Ataç'ın yanılgısı bir kişinin bir milletin dilini yapabileceğine inanması. Yani bunu nasıl düşünmüştür o tarihlerde bilemiyorum. Her şeyi değiştirmeye kalkıyor. Onun o son dil hakkındaki yazıları da kullandığı malzeme anlaşılır gibi değildir. Ama Ataç önemli bir yazardır. Benim çok sevdiğim yazarlardan, çok saygı duyduğum yazarlardan birisi. Ama burada bir neredeyse çılgınlık nöbetine giriyor. Ölümünden sonra tabii şey yapamıyor. Bu hareket bazı kimseler tarafından devam ettirilmek isteniyor ama pek başarılı olmuyor. Fakat bazı alanlarda, mesela eğitim camiamızda kavramların Türkçeleşmesi meselesi, bu çok önemli bir konu. Bazı büyük hatalar oluyor. Çevirilerde çok hissediliyor bu. Fakat çeviri yaparken zaten kendi dilinizde olmayan kelimeyi bir şekilde bulmanız lazım. Ne yapacaksınız? Olduğu gibi mi alacağız? Çok meraklıyız ona. Devam ediyoruz. Bugün mesela İngilizcenin baskısını düşünün. Her gün dilimize yüzlerce kelime giriyor neredeyse. Peki bunları biliyor muyuz anlamını? Yok, bilmiyoruz. Çünkü bazı kimseler de bu kelimelerin belirsizliğinden, halk tarafından bilinmemesinden yararlanarak onları kullanıyorlar. Yani kendi amaçları doğrultusunda. Bu dil konusu son derecede önemli. Fakat bu bizim galiba Tarihten miras kalan bir kusurumuz diyeceğim. Yeni şeyleri kullanmayı çok seviyoruz. Yeni bir kelime olunca da onu kullanıyoruz. Yani bir Türk olarak daima bunun yerine ne kullanabilirim diye düşünmemiz lazım. Diyarbakır'da hatırlıyorum bir gün bir şoför gezdiriyordu bizi. Dedi ki, şurada siz biraz eğlenin, ben dedi arabayı full edeyim dedi. Ben hemen fırladım, şoförün yanına oturdum. Ne yapacaksın, ne yapacaksın dedim. Bak abla dedi. Bana gösterdi. Burada full yazıyor dedi. Eğer ben buna benzin doldurmazsam, bu full'a gelmezse bu araba çalışmaz. Şimdi eğer eline bir makineyi verirseniz, üzerinde de full yazı varsa, bilmiyorum yaygın mı benzin istasyonlarında arabayı full etmek, ama ben buna bizzat şahit oldum. O tabii çok önemli bir harekettir, yapılması gereken bir şeydir ve iyi ki de yapıldı. O tartışmalar da Tanzimat'a kadar ulaşır. İlk önce Azerbaycan'da bunlar tartışılmıştır. Hatta Azeriler 1920'lerde kısa bir süre için şeyi almışlardır. Latin alfabesini benimsemişlerdir. Ruslar ona ses çıkarmamıştır. Hemen arkasından ülkeyi istila edince Kiril alfabesini mecbur tutmuştur. Atatürk her şeyi sıraya koyan bir insan. Daha İzmir İktisat Kongresi'nde Hüseyin Cahit der ki, ah paşam bir de Latin harflerini alabilseydik. Matbaacılar istiyorlar çünkü eski harflerle çok zor bu işler. Hiç cevap vermez Atatürk. Hatta bazı önemli, önde gelen şahsiyetler hiç kimsenin gücü yetmez bizim alfabemizi değiştirmeye falan derler. Milli mücadeleye muhalif tanıdığımız Cenap Şahabettin 1919'da kendisiyle yapılan bir söyleşide mutlaka bu meseleyi kökünden halletmek için Latin harflerini almalıyız der. Yani aydın hazırdır buna. İçtihat dergisi iki yazıyla çıkar. Birisi eski harfler, Arap harfleriyle İçtihat, altında da Latin harfleriyle İçtihat. Aydınımız hazırdır.
Atatürk tam vaktini bekler ve çok kısa bir süre içerisinde de bu devrim gerçekleşir. İyi ki yapılmıştır derim ben. Açık söyleyeyim. Şeye de hiçbir şekilde inanmayın. Yok biz mezarlıkta kitabeleri okuyamıyoruz. Zaten okuyamazlar. Çünkü onların çoğu Arapçadır. İkincisi istif denilen bir usulle onlar özel olarak yazılmıştır. Onu ancak paleografi bilenler çözebilir. Öyle herkesin gidip de okuyabileceği bir şey <laughs> değildir yani. Ama biz o harfleri kullandığımız zamanda da hat sanatı denilen müthiş bir sanat şey yapmışızdır. Geçmiş nice sanatlarımız gibi onlar da müzelerde takdirimizi bekler tabii, bütün nesillerin takdirini bekler. Ama alfabe değişikliği en önemli değişikliktir. Dilin Türkçeleşmesine de belki katkıda bulunuyor. Ama şimdi de dijital ortamda galiba bir takım değişiklikler oluyormuş. Sesli harfler yine ortadan kalkıyor. <laughs> Böyle de bir temayül olduğunu duyuyorum. Şimdi o çizgi şurada. Kelimeler alınabilir. Çünkü en fazla o kelimenin yerine çok uygun bir tanesini bir şey bulursak belki atarız onu. Bir zararı olmaz. Ama kural alırsanız iş değişiyor. Bizim aydınlarımız kural almışlardır. Türkçe'de sadece çok basit bir örnek vereyim. Çokluk eki lerlerdir. Her şeye koyarsınız biter gider. Ama Arapça kelimeyi alınca onunla beraber at ekini alıyor. Mesela Türkçe'ye bile ekliyor. Gidişat diyor mesela. Gidiş Türkçedir, ona Arapça ek koyuyor. Ondan sonra onunla da kalmıyor. Kavanin diyor. Muallimin diyor. Bunlar hala bazı kalıp ifadelerde geçmektedir. Ve bunlar çoğul ekleridir. Kuralıyla alırsan dil kendi özelliğini kaybediyor. Türkçe Türkçelikten çıkıyor. Yani asıl püf nokta burada. Servet-i Fünuncular gölle yetinememişlerdir. Fransızcadan lakı almışlardır. Arapçadan buhayreyi almışlardır vesaire. Birkaç tane daha var eğer yanlış hatırlamıyorsam. Peki onların hepsini attık. Ama gölümüz kaldı. Gölde bir değişiklik yok. O metinleri okurken tamam bilmeyiz o kelimeyi, bakarız sözlüğe, hallederiz meselemizi. Bir de şeyler var. Ufak farklar var. Mesela korkmak, ürkmek.
Bu iki kelime de lazım. Türkçe'de var ikisi de. Ama bunun arasında da bir şey, tedirginliği ifade edecek bir şey olur. O zaman da mesela tedirginlik kelimesini pekala alabiliriz. Yani ihtiyaca göre bir sanatçı, bir çevirici bazı kelimeleri ödünç alabilir. Ama ödünçtür onlar. İşleri bitince kapı dışarı edilebilirler. Biz Arapça, Farsça da bunu yapamıyoruz. Çünkü bir de edebiyatçılarımız aruzu kullanıyorlar. Aruz vezni zaten Türkçe'ye uymayan bir vezin. Uymadığı için de uzun ve kısa heceler var. Bu yüzden mecbur kalıyorlar. Bir de zevkleri de yani işte yabancı şeyi seviyoruz dedim ya. Onun için bol bol doldurmuşuz. Püf noktası zannederim bu kuralların alınması meselesi.